Evet, bilmiyor abi demek ki parça. Ben söyleyeyim meselem. Mesela Müslüm Gürses alalım şöyle mesela. Müslüm Gürses'in biliyorsunuz Teoman'ın bir parçasını söylemişti. Paramparça. Paramparça diye. Bu şimdi albümü çıkarttığı günün ertesi günü konsere gidiyor. Konsere çıkıyor. Paramparça daha 17 17 bir şeyler söylüyor. Bir bakıyor bütün gençler hep birazdan söylüyor. Hemen o parça bitiyor. Ya diyor şunlara bak ya diyor. Daha dün albüm çıktı hepsi ezbere biliyor ya parçayı diyor. <laughs> Adam bilmiyor ki okuduğu parça ikidir piyasada söylenen parça. Yahu diyor hepsi ezbere biliyor daha dün çıktı albüm falan. Müslüm Baba böyle bir insan. Yahu mesela Müslüm Baba çıkar bir meselem alalım madem abiye değil mi? Ya meselem de zor iş ya. Efendim bir şey mi dediniz ya? Seyirciler hazır mı? Hadi bakalım Müslümcüler. Meselem bir sevda türküsüdür meselem, aşkımın öyküsüdür meselem, derin meselem. Meselem bir sevda türküsüdür meselem, aşkımın öyküsüdür meselem, benim meselem. Yahu benim meselem size ne ya, Allah Allah ya, ne dinliyorsunuz benim meselem.